Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. İşlem konumuzun son videosu, yani beşinci parçasıyla karşınızdayım. Ee, bu dersimizde çıkmış sorulardan derlediğim soruları çözeceğiz arkadaşlar. Bazı çıkmış sorular ve arada güzel sorular da var. Şimdi en son e, grup tanımını yapmıştım arkadaşlar. Bunu te- tekrar etmek istiyorum. Çünkü videonun son kısmına denk geldiğinden dolayı biraz kesilmiş orası. Şimdi grup olması için e, şu özellikleri sağlaması lazım. Bak, kapalı olması lazımdı işlem. Birleşme özelliğini sağlaması lazım. Etkisiz eleman olması lazım. Ve her elemanın tersi olması lazım. Yani bir tane elemanın tersi yoksa grup olmaz. Mesela ne diyebiliriz? E, tam sayılarda mesela çarpma işlemi arkadaşlar. Çarpmanın etkisiz elemanı nedir? Arkadaşlar hangi sayıyla çarparsak e, etkisi birdir. Ama e, bire göre arkadaşlar bak bütün elemanların tersi yoktur. Neden? Çünkü mesela üçün tersi bir bölü üçtür ama tam sayı değildir. O zaman bu bir grup değildir arkadaşlar. Şimdi toplama işlemini düşünelim. Yani tam sayılarda toplama işlemini düşünelim. Bakın bunun etkisiz elemanı nedir arkadaşlar? Sıfırdır değil mi? Ama her elemanın tersi vardır. Mesela beşin tersi eksi beştir değil mi? E, sıfırın tersi sıfır kabul ederiz. Etkisiz elemanın tersi kendisine eşittir. Ya da üçün tersi eksi üçtür. Bakın bu bir gruptur arkadaşlar. Yani bu işlem aynı zamanda değişmeliyse, bak toplama işlemi değişmelidir. Abelyen gruptur. Yani değişmeli grup denir buna. Sorular da böyle pek gelmez. Ama sadece bilmiş olmanız yeter. Mesela bir tablo çizer. Yandaki gruba göre. Siz grup deyince yani e, aklınızda başka bir şey düşünmeyin. Yani o özellikleri sağlayan değişmeli grup der mesela. Değişmeli bir tablo olabilir. O tarzda sorularda da gösterebilirim arkadaşlar birazdan. Şimdi hemen bölüm sonu testimize başlayalım. Bu testimizde hemen bu soruyla başlıyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bu yıldız işlemi yap- tanımlanmış. A yıldız B bu şekilde. Bakın iki tane ihtimal var parçalı fonksiyon şeklinde. A büyüktür, büyük ya da eşitse B'den bu kuralı uygula diyor. Küçükse de bunu uygula diyor. Şimdi bak birinciye A, ikinciye B diyoruz. Bak birinci ikinciden küçük, yani A küçüktür on dokuz, pardon dokuz küçüktür on dokuz diyoruz. Yani A küçüktür B. İkinci kuralı uyguluyoruz. Yerine koyalım. A ile B'yi çarp diyor. dokuz çarpı on dokuz. Tamam mı arkadaşlar? Artı neyi yap diyor? A'yı ekle, yani dokuz ekle diyor. Artı B'yi ekle on dokuzu ve artı bir. Bunun cevabı ne olur arkadaşlar? Hemen toplayalım. Ee, bak dokuz tane on dokuz var. bir tane on dokuz var. Bunlar ikisini toplarsak on tane on dokuz olur. on tane on dokuz artı dokuzda bir toplayın on olur. Bak burası yüz doksan oldu. on daha iki yüz. O zaman bak buranın cevabı ne oldu arkadaşlar? iki yüz. Şimdi bize şunu soruyor. iki yüz yıldız yüz bir nedir? Bak birinci ikinciden büyükse bunu uyguluyoruz. A ile B'yi çarp diyor. iki yüz ile yüz biri çarp diyor. O zaman bak bunu çarparsam ne olur? iki yüz iki, iki tane de sıfır koyalım. Eksi A'yı çıkar diyor. iki yüz eksi B yüz biri çıkar diyor. Artı bir. Şimdi artık bunun cevabını bulacağız arkadaşlar. Bak yirmi bin iki yüzden iki yüzü çıkaralım. yirmi bin kaldı sadece.
Bak eksi yüz bir, bir ekle eksi yüz on dokuz bin dokuz yüz de cevabımız olur arkadaşlar. Hemen buna bakalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere bu şekilde yuvarlak içerisinde artı var. Bu işlem bu şekilde tanımlanıyor. Bak bir artı eksi bir artı bu sıfır herhalde. Evet. İşlemin sonucu nedir? Bak birinciye bir, ikinciye eksi bir vereceğiz. Başka yaptığımız bir şey yok. bir ile üçü çarp. Bak bir eksi bir, bir çarpı eksi bir. bir ile üçü çarpın üç. B eksi bir oldu. bir ile eksi biri çarpın eksi bir artı iki topla beş. beşten iki çıkar üç. Yani şunun cevabı üç oldu arkadaşlar. Şimdi üç yuvarlak sıfır. Yani A'ya üç, B'ye de sıfır vereceğiz arkadaşlar. Bak bu sıfır olunca bu gider. üç kere üç dokuz oldu burası. Bak bu sıfır olduğundan bu gitti. Burada da bir çarpanı var. sıfır artı iki. Bunun da cevabı on bir. Yani adım adım yapıyoruz. İlk önce parantezin içerisinde yapıyoruz. Bu sonucu bir sayı eşit oluyor. Ve bunu yani iki ile indirmiş oluyoruz. Daha sonra yerine koyup yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz da orta düzeyde bir soru. Tablo sorusu. Ee, bir tane kare işlemi tanımlanmış bu tabloya göre. A üzeri sekiz aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bak A üzeri sekizi ben şöyle yazabilirim arkadaşlar. Bak A çarpı A. Bak bu bir A'nın karesi demektir. Tamam mı arkadaşlar? Bak bu A kare olur. Bu A, A kareye ilk önce hesaplayalım. A kare A. Bak ne yapıyorduk? Bir buradan alıyorduk. Bir de yukarıdan alıp birleştiriyorduk. Bak C'de birleşti. O zaman bu C'ymiş. Bak ben bu işlemi nasıl yapabilirim? Şimdi A kare A kare A kare değil mi bu işlem olarak? Bak aynı çarpma gibi düşünün arkadaşlar. Şunun cevabı neymiş? C'ymiş arkadaşlar. Pardon, bunun cevabı diyorum C. Bak C kare A karede C bulduk. Sonra bu A kareyi de C bulduk arkadaşlar. Şimdi C işlem C'ye bakalım. Bunda bu bak işleme girince B oluyor. Bak burası B kare C. B ile C'yi kesiştirelim arkadaşlar. Ne oldu? A oldu ve cevabımız da A oldu. Yani böyle adım adım yapıyoruz. Biraz daha zor bir soru arkadaşlar. Şimdi A, B, C, D, E kümesi bu, e, bu harflerden oluşuyormuş bu küme. Aşağıda verilen bir yıldız işlemiyle değişmeli grup oluşturmaktadır. Bak grup diyor mesela soruda. Değişmeli dediği zaman ne yapıyorduk? Bak asal köşe, köşegeni çizdiğimiz zaman arkadaşlar buna göre simetrik oluyordu. Gördüğünüz gibi bak E, E, A, A, B, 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 C, C gördüğünüz gibi simetrik var. Yani aynı aynayı koymuş gibi hem altta hem de üstte de aynı sıralı ifadeler var. Her x elemandır A için fx fonksiyonu. Şimdi fonksiyon ne demek arkadaşlar? Bak işlem konusundaki bu belirtilen şeyler de aslında bir, bir nevi fonksiyondur. Hani kural veriyor ya. Fonksiyon bir kuraldır. Bak bunu yap demektir. Hani size bir emir veriyor. Bak fx nasıl ifade ediliyormuş arkadaşlar? Bak içerisindeki sayı rakam yanına buradaki de tersini alıyor. Bak x'in tersini al işlem y olmak üzere diyor. Bunu yapın diyor. Bak ilk önce şu, o zaman şunu yapalım. Bak bu parantezlerde fonksiyonlarda ilk önce içi olur. Ve mod konusundan sonra arkadaşlar biraz fonksiyon anlatacağım. Normalde müfredat değil ama basit düzeyde fonksiyon soruları çıkıyor arkadaşlar. Yani K P S S'de. E, Y G S için ayrıntılı olarak anlatacağım fonksiyonlar konusunu. O ayrı. Şimdi o zaman bak e, ne olur burası bak şu x'in tersini diyor ya bak b'nin tersi işlem E. Bunu bul diyor bize. İlk önce bak birim elemanı bulalım biz. Birim elemanı nasıl buluyorduk? A, B, C, D, E. Aynı sırayı burada da arıyorduk. Bak bunu bulduk. A, B, C, D, E. Burada bir de sütun olarak bakalım. A, B, C, D, E. Kesişen nedir? C. Yani etkisiz eleman arkadaşlar C'ymiş. Bak bir şeyin e, tersini nasıl buluyorduk? Bak B ile neyi kesiştirsem C olur diyorduk. Bak etkisiz eleman B ile D. O zaman bunun tersi arkadaşlar D'ymiş. D işlem E'yi soruyor bize. Şimdi D işlem E ne olur arkadaşlar? Bak D ile E'yi kesiştirdiğim zaman A oluyor. Yani bak şunun cevabı A oldu şu parantezin. Artık burası ne oldu? F, E parantez A. Bu da ne demektir arkadaşlar? Bak şu içerideki şu altındakini ters alıyorduk. Bak E'nin tersini al diyor. İşlem A yap diyor. Şimdi birim eleman C idi. E ile neyi kesiştirsem C olur? Bakın E ile E'yi kesiştirsem C olur. O zaman arkadaşlar pardon bu C demişim. E ile neyi kesiştirirsem C olur. Bak E, C burada olacak arkadaşlar. E ile A'yı. O zaman E'nin tersi A oluyor. O zaman burası ne oldu? A yıldız A oldu. A ile A'yı kesiştirsem ne olur? D olur ve cevabımız D oldu arkadaşlar. Yani bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunlar da çıkmış sorularda, geçen yıllarda çıkmış sorular arkadaşlar. Kaç tane soru kaldı? Son üç soru, tamam. Şimdi bu soruda ne diyor? Beşinci soruda. Ee, pozitif gerçel sayı kümesi içerisinde üzerinde kare ve üçgen işlemleri tanımlanıyormuş. Arkadaşlar yani A kare, burada parantez var. İlk önce bak şu parantezin içine yapacağız. A üçgen iki. Bak burada yerine koyuyoruz. X yerine A, üçgen yerine ya Y yerine iki yazıyoruz. Bu üçgen işlem var. O zaman burası ne olur? A bölü iki artı iki olur arkadaşlar. Bunu düzenlersek A artı dört bölü iki oldu. Yani burası böyle oldu. Şimdi A kare A artı dört bölü iki oldu arkadaşlar. Şunu uygulayacağız. Burada ne yapıyoruz? Bak birinci ile ikinciyi çarp diyor. Bak bununla bunu çarparsam ne olur? Bak A çarpı A artı dört bölü iki ve de birinci ile topla diyor. Artı A. Bunun sonucu da sekizmiş arkadaşlar. Şimdi bunu düzenlersem bak parantezi dağıtıyorum. A kare artı dört A bölü iki artı A eşittir sekiz. Bak şöyle olsun arkadaşlar. A'yı buraya atarım. sekiz eksi A oldu. Şimdi bu içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bak A kare artı dört A eşittir. iki ile sekizi çarp on altı. iki ile eksi A'yı çarp eksi iki A. Eksi iki A'yı buraya atıyorum. Hepsini aynı tarafta topladım. A kare artı altı A eksi on altı eşittir sıfır. Bak bunu A A diye açarız. Bunu da öyle iki tane e, açmaya çalışacağız. Şimdi sekize iki desem. Evet. Bak bunu artı bunu da eksi desem çarpım eksi on altı toplama altı. Tamam. O zaman bak A artı sekiz çarpı A eksi iki eşittir sıfır oldu. Buradan A ne olur? Bak bir eksi sekiz olacak içerisini sıfır yapan. Bir de iki olacak arkadaşlar. Ama pozitif sayılarda geçerli olduğundan dolayı eksi sekizi alamayız. O zaman iki olur sadece cevabımız.
Şimdi bu sorulara bakalım arkadaşlar. Burada diyor ki A yıldız işlem tablosu bazı gözleri eksik olarak yanında verilmiş, verilen değişmeli bir gruptur diyor. bir ve iki numaralı gözlerde bulunması gereken elemanlar sırasıyla ne olmalı? Bak değişmeli ise arkadaşlar asal köşegenlerdekiler ne olması lazımdı? E, simetrik olması lazımdı. Bakın burada şimdi hangilerini bulabiliriz? Bak şu bir ve ikiyi soruyor bize. Bak A işlem B ile buradan A işlem B aynı olması lazım. Bak A işlem B burada bir. O zaman buradan da e, B işlem A'ya bakalım. Bak burası da bir olacak. Çünkü zaten simetrik olacaktı arkadaşlar. Şimdi bir de değişmeli gruplarda şöyle bir özellik vardır arkadaşlar. Şu sırayı devam ettirir. Bak E, A, B, C. Bak burada E kalmış ya bak. A, B, bak burası C. Bak C'den sonra devam ediyoruz. Sıramız nedir? Bak E, A, B, C. Bak A, B, C. Bak A, B, bir ne oldu? C oldu. C, E. Bakın bu sırayı devam ettiriyoruz. Şimdi bak B'den devam ederseniz bak B, bak burası C olacak. Bak aynı olması lazım tuttu. B, C, E, A. E, A. Yani bir C oldu, iki de A oldu arkadaşlar. Pardon E oldu. bir C, iki de E, C ve E ikililer oldu. Gördüğünüz gibi değişmeli olduğu zaman grup bu şekilde sıralanır. Ama değişmeli değilse böyle e, karışık olabilir arkadaşlar. Ve simetrik olmaz bu asal köşegene göre. göre. Şimdi buna bakalım. A üçgen grubunun tablosu yanda verilmiştir. Bu son sorumuz. Her x, y eleman A için e, x yıldız y işlemi tanımlanıyor. Bak üçgen işlemi var, bir de ayrıyeten yıldız şeklinde ikinci bir işlem tanımlanıyor. İkinci bir işlem diye belirtmiş. Buna göre üçün yıldız işlemine göre tersi kaçtır? İlk önce bak biz arkadaşlar üçün yıldız işlemine göre tersini diyor ya. O zaman yıldız işleminin birim elemanını bulmam lazım ben. Bak birim elemanı nasıl bulalım? X'e bir verip e, sonucu da bire eşitlemez miydik? Evet. X yerine bir yazalım. O zaman ne olur burası? Bak bir üçgen dört üçgen y eşittir bir. Bak burada bunu kullanacağız artık. bir üçgen dört nedir? Bak bir ile dördü kesiştir üç. üç üçgen y eşittir bir. üç ile neyi kesiştirirsem bir olur diyor. üç ile neyi kesiştirirsem bak beşi kesiştirirsem bir olur. Yani y de beşmiş. Yani bu işlemin etkisiz elemanı beşmiş arkadaşlar. Bak x yıldız y'de beş buldum. Şimdi tersini nasıl buluyorduk? Bak arkadaşlar e, üçün tersi dediğine göre x'e üç koyacağız şimdi bak. üç yıldız y bak ter, x üç ile tersinin sonucu ne olacak? Etkisiz elemanı yani beşe eşit olacak. Şimdi bunu yapalım. X gördüğümüz yere üç koyuyoruz. üç üçgen dört üçgen y eşittir beş olacak. Şimdi bu tablodan yararlanıyoruz. Bak yıldız işlemi yapıyoruz ama burada yerine koyunca üçgen işleminin tablosunu kullanmamız lazım. üç üçgen dört. Bak üç ile dördü kesiştirelim. Pardon. üç ile dördü kesiştirdik beş. Burası beşmiş. beş üçgen y eşittir beş. beş ile neyi kesiştirirsem beş olur. Bakıyorum. Bak beş ile neyi kesiştirirsem ikiyi kesiştirdiğim zaman sonuç gene beş olur. O zaman buradan da y iki oluyor. Burada y de üçün tersiydi. Cevabımız da iki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzün sonuna geldik. Modül aritmetik konumuzu geçeceğiz. Ondan sonra da olasılık permütasyon konumuz kalıyor. Son konu K P S S konu anlatımında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.